Koronavirüs olgusunu kaybetmiştir.
Kontrol altındadır.
Kontrol altındadır. Maske taktığın zaman, 1,5 metre mesafe olduğu zaman bir zararı yoktur dediği zaman sizin oyunlar serbest kalacaktır. Yoksa onun haricinde sizin ölümünüzü göz göre göre
Sayın Başkanım, şu anda mal sahiplerine karşı karşıya geldik. Biz esnafız. Esnaf olarak kavga etmek bize yakışmaz.
tabii kesinlikle
Hukuken yollarını arayabilir. Yalnız biz de emek verdik, insanlara hizmet veriyoruz. Dükkanımızı bırakıp gitmek de istemiyoruz. Bu konuda bize kira yardımı yapılabilir. Bir fatura yardımı yapılabilir. Faturalarımız şişme noktasında. Halen daha da fatura kesiliyor. Kira yardımı istiyoruz. Varsa yapabileceklerse fatura yardımı istiyoruz. Ki Türkiye devleti bu kadar güçsüz bir devlet değil.
Şimdi aldık, 6 ay sonra ödeyeceğiz. Bu 6 ay açılmadı şimdi bu kahveler.
6 ay bitiyor.
Bizim 6 ay sonra günü geldiği zaman biz parayı nereden ödeyeceğiz?
Peki bizim ikinci bir plan var mı? Mesela yani hazırda yatan bir plan. Mesela açılmadı 6 ay sonra. 6 ay sonra ne yapacağız? Veya
son günlerde yaşadığımız ve hepimizin günlük hayata var olan birçok şeyden kısmı olarak da özgürlüklerimizden feragat ettiren koronavirüs, Covid-19 illeti toplumun her kesimin olduğu gibi kahveci esnafımızı da vurdu. Biliyorsunuz ki halkımızın toplu olarak bulunduğu kahvehaneler, kıraathaneler, çay ocakları, kafeler, restoranlar, internet kafeler, oyun salonları gibi yerler kapatılarak insanların birbiriyle temas etmelerine engel olunmaya çalışıldı. Oyun oynama yasağı ve saat 22'de kapatmak zorunda olması nedeniyle bu iş yerleri para kazanamaz oldu. Eğer oyunlar başlamasa bile mal sahipleri kapıya dayanmış para istiyor. Kiralarını istiyorlar. O zaman devletimiz en azından vergileri ötelesin demiyoruz, kaldırsın diyoruz 3-4 ay. Yani en azından 3-4 aylık giderini esnafımızın karşılasın. Yani bugün Sultanbeyli'yi düşünüyorum, 200 kahve, 3 kişiden çalışmış olsa 600 kişi. Şu anda 600 kişi evine ekmek getiremiyor. Derdimiz çoktur. Esnafımız bir an önce buna çare bekliyor diye düşünüyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Mart'ta kapandı kahveler. 1 Haziran'da açıldı. Oyun olmayınca tabii kimse gidip oturmuyor. Çünkü çay ocakları var. Genellikle oralarda daha rahat oturuyorlar. Kahveler açılmasaydı belki mal sahipleri de kira istemeyecekti. Ama şu anda ya oyunlar başlayacak bir çaresini bulup Veya devlet işte kahvecilere yardım edecek, orada çalışanların 3-4 ay imkan sağlayacak. Yani ancak böyle buna ayakta durabilir. Yoksa ayakta durması zor esnafın. Az da insan değil. Sultanbeyli gibi bir yerde en az 600 kişi bu iş geçiniyor kahvecilikten. Yani sonunda bilim kurulu var. Bilim kurulunun tavsiyelerine göre hükümet karar veriyor. Öyle başlatıyoruz yani. Onun için sesimizi duymuşlardır. Çağrılacaklarına inanıyorum.
Ben bir kıraathaneci olarak şahsen firmamızın açılmasını istiyorum. Artık bıçak kemiğe dayanma noktasında gerçekten çok zor durumdayız. Evimizi geçindirecek, kıraathanemizi geçindirecek parayı bulamıyoruz. Bu konuda yetkililere sesimizi duyurmaya geldik. Yalnız bizim kiracı olduğumuz için mal sahibimiz durmuyor, parasını istiyor. Esnaf olarak da çok zor durumdayız. Ben şu anda sadece o 1000 TL'lik yardımla geçiniyordum ve şu anda hiçbir imkanım kalmadı.